Efendim genel cerrahi uzmanı operatör Doktor Hasan Obut'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Hocam bugün sizinle çok aslında iç açıcı bir konu değil ama e, bilgilendirmek açısından izleyicilerimizi birazcık can sıkıcı bir konuyu paylaşacağız. Meme kanseri üzerine konuşacağız değil mi? E, meme kanserinin bu kadar çok sıklıkta görülmeye başlaması, oranın bu kadar artması nedendir sizce hocam?
Şimdi esasen son yıllarda ülkemizde meme kanseri sık gözükmüş gibi gözükse de esasında tanı yöntemlerinin erken tanı yöntemiyle dünyada kabul edilen yüz kişiden doksan altı kişi tamamen tedavi oluyor. Aslında korkulacak bir hastalık değil.
Ne kadar güzel.
Ee, bizim ülkemizdeki sorun daha önceden teşhisin ortaya konulmamasıydı. Şimdi e, son yıllarda bizim ülkemizde meme kanseri sıklığı aslında azalmaktadır, artmamaktadır. Böyle bir korkuya da gerek yok.
Güzel bir haber bu. Evet.
Neden gerek yok? Eğer kişi yirmi yaşında ise, özellikle kadınlar için söylüyorum, yirmi binde bir kişide görülebiliyor. Fakat bizim ülkemizde bizim yaptığımız araştırma ve çalışmalarda da gözetliyoruz ki dediğim tarzda sekiz on kişide bir kişide gözükse bile eğer rutin takip ve e, muayenesi yapılıyorsa yüzde yüze yakın tedavi şansı da var. E, o anlamda korkulacak bir hastalık olmaktan çıkmıştır diye düşünüyorum.
Ne kadar güzel. Kesinlikle yani bu haberleri bize veriyor olmanız tabii ki bizi bir nebze rahatlatıyor. Peki biz bu oranı gitgide nasıl azaltırız hocam? Ya da artmasına sebep olan nedenler neler?
Şimdi bizim ülkemizde, şimdi bakın e, net konuşmak gerekir.
Evet.
Şöyle yapmak gerekir. Kişinin bir kere kendisi, özellikle kadınların kendi muayeneleri kendileri yapılma, yapmaları gerekir. Özellikle e, menstrual dönemi yedi ile onuncu günü ve ayda bir kez mutlaka ayna karşısına gidip önce kendi muayeneleri kendileri yapmaları gerekiyor.
Hı.
İkinci bir şekil şunu söylemek gerekiyor. Mutlaka doktora gitmeleri gerekiyor.
Evet.
Ee, eğer kırk yaşın altında iseler yılda bir defa mutlaka ultrason yapılması gerekiyor. kırk yaşından sonra da mamografi. Neden kırk yaşın altında mamografi yapılmıyor? Böyle bir soru da sorulabilir. kırk yaşından önce özellikle üretken dönem, yani üreme dönemi sebebiyle radyasyon kişinin alması çok doğru değil.
Evet.
Bir, ikincisi meme dokusu da bu e, süreçte, yani kırk yaşın altında duyarlılık göstermiyor. Dolayısıyla tanı anlamında kırkından sonra
Anladım. Evet. Peki bu hormon teda- tedavileri ve alkolün bu kadar çok arttırıyor olması riski, buna benzer başka nedenler de var mı?
riskler var mı?
Şimdi şöyle söylemek gerekir. Bir kere yağlı yiyecekler, kilo bir risk faktörü. En başta bu geliyor.
Bütün hastalıkların başında zaten o.
Kesinlikle alkol almamak gerekiyor.
Evet.
Yani sürekli alkol tüketimi özellikle meme kanseri riskini, bütün kanser risklerini arttırmakla birlikte bunu da arttırıyor. Diğer tarafta hormonal tedaviler kesinlikle arttırıyor.
Evet.
Neden arttırıyor? Siz vücutta dengeli bir hormon sistemi varken siz dışarıdan diyelim ki bir östrojen hormonu ya da oral kontraseptifler özellikle kadın hastalıkları konusunda verildiğinde bu oradaki hücreler üzerine etkisinden dolayı kanser riskini arttırmaktadır.
Hı hı.
Genetik çok önemli. Özellikle altına basmak lazım. yüz kişiden yirmi kişide eğer genetik bir şey varsa bu dünyada şu yapılmaktadır. Deniliyor ki eğer genetik riskiniz varsa hiç meme kanseri başlangıcı ya da herhangi bir kitle olmadan mutlaka mastektomi dediğimiz ya da koruyucu meme cerrahisi yapılması gerekiyor.
Anladım. Peki her ağrısız kitle meme kanseri midir hocam?
En Hayır. Zaten sorun orada işte yüzde onluk bir kesimde. Yani yüz kişiden birinde belirti verebilir. yüzde doksan sekizinde ağrı olmaz zaten.
Anladım.
Yani ağrının olmaması işte biraz hastalığın ilerlemesine sebep oluyor. Yani mesela sinsi dedikleri olgu o. Şimdi şöyle söylemek lazım.
Hı hı.
Aslında çok net konuşmak lazım. Kişi düzenli muayenesini yaptırıyorsa, düzenli hekime gidiyorsa, eğer iyi bir ultrasonografi yapılıyorsa çok iyi olması lazım.
Evet.
Yani mutlaka yapan kişi evet ben bunu yirmi dakikadan daha önce değil de daha güzel yapabilmeliyim demeli.
Hı hı.
Bunlar yapılıyor. Mamografi yapılıyorsa bakın siz altı kişiden yani altı kat riskiniz azalıyor.
Evet.
Yani ne demektir? Yani on kişiden iki kişide gözüküyorsa hemen hemen hiç gözükmeme şeyi. Yani siz tedavi şansınız çok yüksektir.
Olasılığı yükseliyor. Evet.
Yani bu dünyada bu kabul ediliyor. Deniliyor ki ultrasonografik muayenede bir milimetre çapındaki kistler ya da kitleler ortaya konulabiliyor.
Evet.
Sorun, bu, sorun bizim tedaviye geç gitmemizden kaynaklanıyor. Yani bugün bizim ülkemizde eğer meme kanserleri, mastektomi dediğimiz eğer bir ameliyatlara giriliyorsa hı hı. temel sebep tamamen kişinin beş santime kadar ulaştığı dönemde ancak farkına varabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla siz işte e, bu döneme kadar aslında diğer ülkelerde şöyle bir şey vardır. Mesela gittiğimiz mesela meme merkezleri vardır. Olması gereken de bu. Yani bayanlar nasıl ki bir e, sosyal aktiviteye gitmeleri gerekiyorsa her bayan rutin aylık kontrollerini birilerinin eşliğinde de yapabilir. Ya da bununla ilgili işte e, diyelim ülkemizde belli merkezler açılır. Dolayısıyla insanlar rahat bir şekilde gidebilir. Bazen de tabii bizim ülkemizde sorun işte erkek doktor mu, bayan doktor mu? Yani bu olabilir insanların tercihi. Dolayısıyla böyle merkezler kurulur.
Hatta evet. Da bayan doktor olması belki daha avantajlı olur. Yani insanlar daha rahat gidebilir. Sorun değil. Ama böyle merkez kurulursa yani bizim ülkemizde dediğim tarzda, yani biz kendi adımıza gelen hastalarımıza kolay kolay atlamıyoruz. Böyle bir sıkıntı da olmuyor.
Evet.
Ama atladığımız genelde tedavisine, yani tanıya geç kalmış kişilerde sorun oluyor. Ve bunu da sonuçta tedavi edebiliyoruz.
Erken teşhiste tabii bütün hastalıklarda olduğu gibi hemen yani çözümüne ulaşabiliyoruz artık meme kanserinde.
Kesinlikle.
Bunu siz üç tarama tetkiki olarak sanırım adlandırıyorsunuz.
Tabii.
Demin bahsettiğiniz üzere önce kişi kendi kontrolünü yapacak ayna karşısında.
Önce kendisi. Tabii.
Sonra klinikler sayesinde bu kontrollerini sağlayacak.
Doğru. Çok doğru.
Sonra e, memografi, değil mi?
Gibi tetkikler yapılması.
Tetkiklerini yaptıracak. Peki bunları yaptılar. En son e, klinikte ya da bir memografi sonucunda mı teşhis konulabiliyor?
Şimdi aslında esasen siz muayene ettiğinizde hı hı. kitle yani iki santime veya bir santim üzerindeyse elinize geliyor. Peki iyi mi kötü huylu mu? Sorun evet. Orada işte. Yani <clears throat> özellikle kadınlar bu konuda çok rahatsız oluyorlar. Hemen kötü huylu deyip ben buna dokundurmayayım, işte bir biyopsi yaptırmayayım, yani işte parça aldırmayayım, halkın diliyle hı hı. işte olursa ne olur, yayılır. Böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyorsunuz. Hı. Oysa yani hiçbir zaman için yani bir biyopsi her zaman kişinin lehine olmuştur yani.
Kesinlikle.
Tamam. Yani bilim nettir. Bilimde işte olacak olmayacak hı hı. diye bir kural yok. Yani dünyada da kabul edilen budur. Bizim ülkemizdeki sorun, biz biyopsi bazen istenilen düzeyde alınmaması da sıkıntı. Yani e, meme üzerine herkes diyelim ki e, bir merkez varsa bu merkezde işe devam et, ettirme, merkezde her şey yapılmalıdır. Yani bize gelen bir hasta benim mememde bir sorun var mı diye acaba ben e, baktırayım değil. Rutinler yapılması lazım. Ya o onun hakkı. İnsan olarak hakkı, e, e, tanı anlamında da hakkıdır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki ne oluyor? Bunu yaparken bir şey atlamamak gerekiyor. Eğer overlerde de bir sorun varsa, çünkü bu da meme kanserine çok büyük bir zemin hazırlıyor genetik anlamda, mutlaka ona da baktırmak lazım. Yani şöyle ben size söyleyeyim. Meme kanseri oldu. Tipleri belli oldu. İki yöntem vardır. Mutlaka cerrahi yöntem yapılır. Cerrahi yöntemde meme koruyucu yöntemde yapılabilir ya da alınır. Şimdi bizim sorunumuz da işte göğsüm alındı, benim hayatım bitti. Böyle bir kural yoktur dünyada. Yani evet. Dünyada e, herkeste rutin yapılan işlem belli ama bunun için mutlaka bir konsey gerekiyor.
Anladım.
Ya nasıl konsey gerekiyor? Bakın insanlar hasta, ben her zaman şunu söylüyorum. Hastanelerde mutlaka psikolog, psikiyatrist, hatta girişten itibaren yani hastanın psikolojisi kesinlikle.
Destek almakta fayda var. Evet.
Yani sorun orada, diyelim bazen işte hekime gittiğinde aa sizde kanser sözcüğü bile insanları ürkütüyor. Aslında kanser genel bir terimdir.
Ee, genel anlamda da hani diyorum ya, dünyada artık bütün cerrahi yöntemler, kemoterapi ilaçlar, yani e, yüz kişiden iki kişide bir sıkıntı olmuşsa ki o da çok çok geç kalmıştır. Ama doksan sekiz kişi de hayatını devam ediyor. Böyle bir sorun yok yani.
Kesinlikle. Bir de şey bakmak lazım diye düşünüyorum hocam ya. Hani ismi kanser evet ürkütücü geliyor olabilir ama hastalığınız yani ne olursa olsun bir kere onunla savaşmak için, kendimizi motive etmek için güçlü durmak lazım.
İşte tabii. Yani bakın ne kadar güzel söylüyorsunuz. Mesela hastalık öncesi, mesela obezite de bir hastalık aslında düşündüğünüzde.
Evet. Evet.
Yani deniliyor ki yani hastalık öncesi bir ekip, iyi bir ekiple karşılaşacaksınız. Hekiminiz iyi olacak, psikoloğunuz olacak, işte hatta hukukçunuz olacak.
Evet.
Yasal prosedürler de gerekiyor.
Kesinlikle.
İşte mesela diyelim ki estetik doktorunuz olacak. Hepsi bir arada olunca oluyor. Mesela bizim ülkemizde yeni yeni yapılıyor. Diyelim ki insanlar kemoterapi ilaçları alıyor, saçları dökülüyor. Oysa bu ilaçların yan etkisinden dolayı geçici bir süre dökülme olacaktır.
Evet.
Ama biz bir çözüm bulduk. Nedir? Ya daha önceden sizi hazırlayalım, saçınızı hem dipten kestirelim hem bir zararı olmaz.
Evet.
Siz de o dönemde kendinize hazırlık yaparsınız falan.
Evet.
Yani insanlara siz işte yani e, ölümü gösterip sıtmaya razı etmemek lazım. Yani Türkçesi bu.
<laughs> Evet, evet maalesef. Doğru.
Yani biraz da hekimlerin böyle net, daha pozitif konuşmakta her zaman yarar vardır. Çünkü sizin ağzınızdan çıkan her sözcük kişinin yaşam tarzını yüzde ellinin altına düşürüyor.
Fayda vardır. Kesinlikle. Peki hocam bu ameliyatsız doku tanısı konulamıyor mu?
Konulabiliyor. Çok güzel mesela iğne biyopsisi yapılıyor.
Hı hı.
Mutlaka eğer e, iyi yapılması gerekiyor. Yani diyelim ki
Yani insanlar biyopsiden korkup hani dediniz ya hani bunun bırakayım kalsın düşüncesini yaymak yerine bunu kullanabilirler.
işte ama şimdi şimdi şöyle hani bizim ülkemizde e, sonuçta hani e, çeşitli insan gruplarımız vardır.
Evet.
Gelenek görenekten bağlı, az eğitimli falan. Ama şunu iyi anlatmak lazım. Yani bunun böyle olmadığını, biyopsinin işte oradaki e, kitleyi ya da işte yumruyu işte halkın diliyle söylemek lazım.
Evet.
Sertliği arttırmadığı, aksine zararı olmadığı ve kişi için iyi olduğunu iyi anlatmak lazım. Yani sizin gözünüzün içine baktığında bazen de bunun için yapıyor, bir şey, bir çıkar ilişkisi mi? O anlamda da düşünmek lazım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bence natürel, yani doğal anlatırsanız, doğru bilgiyi aktarırsanız zaten insanlarımızın yüzde doksanı da buna hiç hayır demiyordur. Yani biz böyle bir şeyle çok karşılaşmadık açıkçası söyleyeyim.
Anladım. Peki hocam e, hastalığın evrelerinden bahsedeceğim ama bu burayı geçmeden önce bir e, soru takılıyor kafama. Plastik ürünler bu kanser riskini daha fazla arttırıyor mu?
Kesinlikle. Yani zaten deniliyor. Yani doğal ürünlerle besleneceksiniz deniliyor. Plastik evet. ürünler mesela işte kullanılan işte sütyenler falan bunlar çok etkiliyor. Yani bu, bu mutlaka dokunun işte doğal ortamda, yani meme dokusunun doğal ortamda olması gerekiyor.
Hı hı.
Siz onu çok sıkmanız da çok gevşek bırakmanız da etkiliyor. Bir kere plastik ürünler zaten akciğerden başlıyor. Bütün özellikle kanserin temel sebeplerinden biri Hücrelerin anormal çoğalmasına sebep olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla meme kanseri de bunlardan e, mutlak şekilde etkileniyordur ve riskler arasındadır.
Anladım. Peki hocam hastalığın evrelerinden bahsedecek olursak, yani nasıl başlıyor, nasıl ilerliyor, e, önlem alınmazsa ne gibi sonuçlar doğurabiliyor, onlardan bahsedelim biraz.
Şimdi bakın net konuşmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi hiçbir muayene yapılmamış ya da hiç önemsenmeyen bir kişide kırklı yaşlarda şunu kabul etmek lazım.
Evet.
Memedeki kitle, yani iyi huylu ya da şey, mutlaka beş santime ulaşıyor. Eğer bir kişi rutin tedavilerini yaptırıyor, rutin muayenesini yaptırıyorsa bu bir milimetreden itibaren tanı ortaya konuluyor, hiçbir sorun da yaşamıyor. Şimdi aradaki fark şudur. Mutlaka siz nasıl düzenli bir yemek yiyorsanız, hı hı. kadın olmanın gereği de yılda bir defa bir kere meme ultrasonu yaptırmak lazım. En kötü.
Evet. Evet.
Aylık kendi muayenenizi kendiniz yaptırırsınız ya da doktorunuzla birlikte yaptırabilirsiniz. Burada bir sorun yok. Eğer bunlarla birlikte bir de rutin kan tetkikleri de yaptırmak lazım. Neden? E, kolesterolünüz çok yüksek olur, şekeriniz yüksek olur. Bunlar da sonuçta etkiliyor. Yani metabolik hastalıklar da etkiliyor.
Evet.
O anlamda onu baktırmak lazım ama şimdi bana sorsanız bizim ülkemizde çok meme kanseri aslında yaygın değil. Yani bir bakıyorsunuz yurt dışında daha çok yaygın. Biraz da kendilerine çok özgüvenden dolayı kaynaklanıyor. Ama bizim ülkemizde de e, insanlar en ufak şeyde hastaneye gidiyor. Dolayısıyla hastaneler çok böyle rahat olunca da insanların tanısı da o derece kolay oluyor. Yani bunu kabul etmek lazım.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Hatta bunu kolaylaştırmak lazım. Yani bana kalırsa ben her zaman söylüyorum.
Evet.
Yani e, belli kentlerin belli bölümlerinde insanlar çok rahat gidebiliyor. Nasıl gidiyorsunuz? Halk ekmekten ekmeğinizi rahat alabiliyorsanız gidip o şekilde de baktırabilmeliler.
Hastaneye. Evet, anladım. Peki hocam meme kanserine yakalandık. Ameliyatımızda olduk. Ee, alındı göğsümüzde ama sonra bir e, herhangi bir plastik bir müdahaleyle tekrar e, sahip olunabiliyor mu? Ne kadar bir süre geçmesi gerekiyor?
Kesinlikle bakın zaten şimdi şöyle bir şey, süre şurayla alakalı.
Aha.
Yani eğer lenf bezlerinde bir sorun teşkil edilmemişse, o lenf bezleri dediğimiz koltuk altı lenf bezleri, onlarla ilgili bir sorun yoksa dünyada artık ne yapılıyor biliyor musunuz?
Evet.
Yani o esnada bir yerde varsa o noktayla ilgileniliyor. Yani hepsini almanın bir anlamı yok zaten. Eğer ki yayılma söz konusuysa bir altı ay beklemek gerekiyor iyileşme süreci anlamında.
Hı hı.
Yok, böyle bir yayılma söz konusu değilse hemen o ameliyat esnasında yerine protez ya da doku grefti kendi vücudunda yapılabiliyor. Bunlar çok zor şeyler değil, kolay. Yani hı hı. eskiden de yapılıyordu, şimdi de yapılabiliyor. Orada bir sorun yok. Bence doğrusu ameliyat esnasında bunu yapmak. Çünkü kişi ameliyat sonrası baktığında göğsünün işte olmaması onu bir travmaya uğratıyor haklı olarak.
Evet.
Ama dediğim tarzda yapılınca bir sorun olmuyor. Kişi onu hazırlıklı zaten geliyor. Dolayısıyla normal bir hastalık gibi hayatına devam ediyor.
Evet.
Ama şunu belirtmekte çok fayda var. İşte saçları dökülecekse önceden onu da hazırlamak lazım.
Evet.
Ve bizim ülkemizdeki eksiklik şudur. Psikolog ya da psikiyatrist denildiğinde mutlaka ciddi bir hastalığın olması gerekmiyor. Her insanın hayatı boyunca bir psikoloğa ve psikiyatriste ihtiyacı vardır.
Evet.
Tamam mı? Yani siz bir nevi dertleşeceğiniz bir kişi bulmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunun en çıkar yolu, en doğru yolu kimdir? Bu işle, ilimle, bu irfanla yani ilgilenen kişiyle konuşmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Ama bizim ülkemizdeki kayıtlar da sıkıntı. Psikiyatriste gidiyorsunuz. Diyelim ki işte diyor ki depresyon ya da anksiyete deniliyor. O sizin kimliğinize ömür boyu sanki depresif bir kişiymişsiniz gibi gidiyor.
Evet.
Yanlış olan o. Yani her insanın her zaman için bir psikiyatriste, bir başka hekime ihtiyacı olacaktır yani.
Evet.
E tabii biz biraz cerrahlar daha radikal ve kesin konuştuğumuz için belki.
İşte ilim bilmektir ya hocam, ilim kendin bilmektir ya. Siz bilince çok, çok rahat ama biz bilmeyince bu kadar sıkıntı yaşıyoruz.
Ama bunu ben aktarmam gerekiyor.
Tabii işte siz şimdi bunları söyleyince biz anladık ki aslında artık o kadar korkmamız gereken bir hastalık türü değildir.
Yani evet.
Ülkemizde de sayısı oldukça azalmıştır gelişen teknolojiyle beraber, tıbbın sayesiyle beraber artık en azından buna birazcık daha korkmadan, gönül rahatlığıyla, kontrollerimizi rahat rahat giderek yaptırarak yapabiliriz sanırım.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi bakın, sağlık zaten bir haktır. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, eğitim, sağlık hak ise bu hakkı en doğru kullanmak gerekir.
Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi çok e, konforlu yaşam kişilerle hekimlerin elinde. Bir gerçek ortada. Yani siz kendinizi seveceksiniz, değer vereceksiniz. Gideceğiniz hekim de size o değeri, o tetkikleri yaptıracak, sorun yok. Sorun gidememek, kendini ifade edememek ya da karşınızdakinin size bakış açısı çok önemli. Yani siz gidiyorsunuz, ben bir ultrason yaptırmak istiyorum diyorsunuz. Yani bir kadın hastamız geldi.
Evet.
Gayet onun doğal hakkında güzel size söylüyor, ben bir ultrason yaptırmak istiyorum. Ama ne oluyor? Hayır ben bilirim işte dur bakalım ultrason gerekiyor mu derseniz o işte olmaz.
Aynen öyle.
Yani kişilerin anamnezi, hayat hikayeleri aslında sizi tanıya daha çok yaklaştırıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu kadar hassas bir konuda bizi bu kadar bilgilendirdiğiniz için.
Sağ olun. İnşallah faydalı olmuşum. Biraz zaman tabii kısa olunca.
Tabii ki ama e, emin olun çok bil, yani gerekli bilgiler verdik.
Sağ olun.
E, eminim seyircilerimiz de bundan mutlaka nemalanacaktır. Çok teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.